Ayşenin Marifetli Elleri YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Nerelerden izliyorsunuz? Bana yazarsanız mutlu olurum yorumlarda. Bugünkü tarifimiz mutfağımızda pazı çorbası yapacağız arkadaşlar. Terbiyeli yoğurtlu pazı çorbası yapacağız. Çok severek tükettiğim bir çorbadır. Tam da böyle pazı zamanı her yerde bolca bulunan bir pazı. Şimdi orta boydan bir tık büyük soğanım vardı arkadaşlar. İnce ince doğradım. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Güzelce kızartıyorum. Soğanlar güzelce kızardıktan sonra içine hafif pembeleşmiş bir biberimi koydum, doğradım. Koymayabilirsiniz ama lezzet katıyor. Şimdi burada 5 bardak suyum var. Şöyle suyumu ekliyorum. Toplamda 6 bardak oldu. Kaynara çıktığı zaman pazılarımızı ekleyeceğiz. Soğanlar da iyice biberlerle pişmiş olur. Doğramış olduğumuz pazılarımızı ekliyoruz. 8 pazının yaprağını kullandım arkadaşlar. Güzelce pişsin. Sosunu hazırlayacağız, terbiyesini. Şöyle içine bir çay bardağı bulgur ekleyeceğim. Yıkamış olduğumuz bulgur. Pilavlık bulgur benimki. Orta boy bulgurunuz varsa onu da kullanabilirsiniz. Biz bulgur kullanıyoruz. Hani yakışıyor da, olması gereken de bulgur. Tamamdır.
Çorbamız pişerken şöyle terbiyesini göstereyim. 1 çay bardağı su ekledim. 4 kaşık yoğurt var. 2 kaşık unumuz var. Bir tane de yumurta sarımız var. Şöyle güzelce küçük küçük çırpıyoruz. Dikkatinizi çektiyse tuz atmıyorum arkadaşlar. Terbiyeli çorbaların, yoğurtlu çorbaların hepsi için geçerli. Tuzunu kapatmaya yakın veya kapattıktan sonra atıyoruz ki kesilme olmasın. Şöyle güzelce çırptıktan sonra hazır oldu. Bulgurlar biraz daha pişmeye ihtiyacı var.
Çorbamızın son işlemi olarak tuzunu da atıyoruz. Altını artık kapatıyorum arkadaşlar. Tamamdır. Bir yemek kaşığı tereyağı koydum, gördünüz. Harika oldu. Artık tamamdır. Şimdi kasemizi alalım, sunum yapalım. Çorbamız tamamen pişti arkadaşlar. Biraz çok sıcak. Şöyle göstermek istiyorum. İkisi bir arada olsun. Buraya kadar izlediyseniz, abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tariflerimiz bol miktarda var. Bugünkü tarifimiz terbiyeli yoğurtlu pazı çorbasıydı. Beğendiyseniz sizler de yapın arkadaşlar. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Kimler yaptı, nasıl oldu tarifiniz? Pazı deyince ilk aklıma gelen pazı terbiye çorbasıdır arkadaşlar. Mutlaka size de tavsiye ediyorum. Bugünkü tarifimiz bitti. Ayşenin Marifetli Elleri YouTube kanalımda terbiyeli yoğurtlu pazı çorbası yaptık. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.